Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Sıfırdan fotoğraf öğreniyorum. Fotoğrafı hiç bilmeyenler, fotoğraf makinesini almayı düşünenler ya da fotoğraf makinesi almış ama makineyi kullanmasını bilmeyenler ya da fotoğrafçılığı öğrenmek isteyenler için güzel bir eğitim serisi olacağı düşüncesindeyim. Peki eğitim serimizin içerisinde neler olacak? Fotoğrafın tarihçesinden kısaca bahsettikten sonra fotoğraf makinelerini tanıyacağız ve yardımcı ekipmanlarına değineceğiz. Objektifleri tanıyacağız ve fotoğraf çekim tekniklerini öğreneceğiz. Işık ayarları, netleme, beyaz ayarı ve tabii ki olmazsa olmaz fotoğrafta kompozisyona değinmiş olacağız. Sahada uygulamalı çekim tekniklerini yapacağız. Yıldız pozlama, uzun pozlama gibi teknik konularda uygulamalı çekimler yapıyor olacağız. Bu eğitim serisinin sonuna geldiğimiz zaman sıfırdan hiç fotoğraf bilmeyen bir arkadaşımız artık fotoğraf makinesini tanımış olacak, ekipmanını tanımış olacak, nasıl fotoğraflar çekebileceğini, kompozisyon kurallarını biliyor olacak, fotoğrafta netleme, beyaz ayar gibi konuları çoktan öğrenmiş olacak. Bu seriyi kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bu eğitim serimizi olabildiğince geniş tutmaya çalışacağım. Fotoğrafın tarihçesinden tutun da kara deliğin fotoğrafının çekildiği teknolojik cihazlara kadar yer vermiş olacağız. Bu videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.